İnternet üzerinden bilgisayarınıza kurmadan nasıl kullanabilirsiniz? Yeni bir projeyi nasıl yapabilirsiniz? Ve yeni proje yapmak için Scratch'e nasıl girebilirsiniz? Bunu anlatacağım. Öncelikle Scratch'i kullanmak için bilgisayarınıza yüklemenize gerek yok. Hatta yüklemeden internet üzerinden kullanmanızın size daha faydası var. Çünkü projelerinizi online olarak saklayabiliyorsunuz. Bir kullanıcı hesabı açacağız. Bu hesaba giriş yaptıktan sonra da buradan kullanabiliyor olacağız. Google'a Scratch yazıyoruz. Arattırıyoruz. Bakın scratch.mit.edu adresi karşımıza çıktı. İsterseniz bu adresi direkt yukarı yazabilirsiniz veya da tıklıyoruz ilk çıkan sonuca. Scratch'in ana sayfasına ulaştık. Şimdi buradan daha önceden bir üyeliğe sahip değilseniz Scratch'e katıla basıyoruz. Buradaki formu dolduruyoruz. Burada kullanıcı adı, şifreyi tekrar girerek ilk sayfa, ikinci sayfada sizden kullanıcı detaylarını istiyor. Doğum tarihi gibi bilgileri istiyor. Sonra velinin, çünkü öğrenciler buraya girerken bir mail onaylaması yapması gerekiyor. Fakat genelde öğrenciler küçük olduğu için mail adresi olmayabiliyor. Velinin e-posta adresini giriyorsunuz. Veli en son aşamada kendisi gelen mailden linki onayladıktan sonra artık giriş yapabilir durumda oluyor bu hesap. Hesabı aldığınızı varsayarak devam ediyorum. Bu formu doldurduğunuzda en sonunda hesap size geliyor. Hesabına sahipseniz artık sahibiz. Giriş butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı adı ve password'ü dolduruyoruz ve girişe basıyoruz. Giriş yaptığımızda yine bu sayfadayız. Fakat artık sol tarafta kullanıcı adımız çıktı. Bakın buraya tıklıyorum. Buradaki seçenekler şu. Bizim kullanacağımız alan kendiminkiler alanı. Kendiminkiler alanında daha önceden yaptığımız projeler burada saklanıyor. İç sayfada dil bazen İngilizce olabiliyor ki genelde İngilizce oluyor aslında. Sadece ana sayfa Türkçe geliyor. Yani See Inside dediğimiz içine bak butonu, yani sizin kodları görebileceğiniz düzenleme alanınız. Burada daha önce yaptığınız etkinlikler çıkıyor karşınıza. Yeni oluşturmak istiyorsanız da iç sayfadayken Create, ana sayfadayken de oluştur sekmesine tıklayarak yeni Scratch ekranına ulaşabilirsiniz. Yani şimdi buradayken Scratch'in direkt sayfasına ulaştık. Bilgisayarımıza indirseydik de bu arayüze ulaşacaktık. Şimdi İngilizce geldi. Dili Türkçe yapmak istiyoruz. Sol üst köşedeki dünya ikonu var Scratch'in yanında. Buradan gelip Türkçeyi seçiyorum. Aşağıda Türkçe, artık Scratch'i Türkçe olarak kullanabilirim. Örneğin ben projemi yaptım. Kaydetmek istiyorum. Buradan title yazan yere geliyorum. Yeni bir isim veriyorum. Sonra dosya, şimdi kaydet. Artık projem kaydedildi. Benim projem kendiminkiler dediğim My Stuff sayfamda kayıtlı ve istediğim zaman düzenleme yapabilirim. Bakın ismime tıklıyorum. My Stuff yani dış sayfada kendiminkiler olarak görünüyor. Tıkladığımda şu an oluşturduğum örnek isim buraya düştü. Artık kayıtlı istediğim bilgisayardan giriş yaparak buna ulaşabilirim.